Merhabalar dostlar. Arkadaşlar yirmi altı Eylül kapanışına göre ilk beş aracı kurumda arkadaşlar en çok para giren hisseler ve en çok para çıkan hisselere şöyle bakalım. Şimdi Yapı Kredi'ye baktığımız zaman üç yüz altmış dört milyonluk bir para girişi var gözüküyor ama negatif kapatmış. Aselsan'a baktığımız zaman da arkadaşlar üç yüz otuz yedi milyonluk bir para girişi sıfır nokta kırk altı eksi de kapatmış. Bakın ilk iki hisseye ciddi para girişi var ama negatif kapatmış gözüküyor. Bunun dışında baktığımız zaman Destek Kredi Faktörü'nün arkadaşlar iki yüz doksan dört milyonluk para girişi var ve tavan kapatmış. Turkcell'de arkadaşlar yüz yetmiş dört milyonluk, Tüpraş'ta yüz otuz sekiz milyonluk, E H O'da yüz sekiz milyonluk ve BİMAŞ'ta da yüz milyonluk bir para girişi söz konusu. Bakın burada garip olan arkadaşlar yüz milyonun üzerinde para girişi olanlardan sadece iki tanesi pozitif, diğerlerinin hepsi negatif. Para çıkış kısmına baktığımız zaman Akbank'tan dokuz yüz seksen sekiz milyonluk bir para giriş, para çıkışı varken bunu zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki iki nokta sekiz milyarını sadece Bank of America çıkışını yapmıştı. Net para çıkışı iyice bir sallamıştı. Ereğli'ye baktığımız zaman dört yüz doksan altı milyonluk bir para çıkışı. Bu da biliyorsunuz ki e, çelik, demir çeliğe Amerika'da bir e, taviz verilebilir gibi düşünce vardı ama anladığım kadarıyla herhalde böyle bir haber ilk önce satın alındı, sonra da langırtat kar realizasyona gidilmiş gibi gözüküyor. Emlak Konut'ta iki yüz seksen dokuz milyonluk, Pegasus'ta iki yüz on altı milyonluk, Koç Holding'de yüz yetmiş sekiz milyonluk, Peker'de yüz on sekiz milyonluk ve Türk Hava Yolları'nda yüz on altı milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hisseleriniz varsa da buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.